Asgari ücret şu anda e, on bin liranın üzerinde olmalı. Yani e, bu yedi buçuk falan yani e, düşündüğümüzde kiraların yani Kütahya gibi bir yerde iki buçuk, e, iki buçuk milyar olduğu yerde asgari ücret gerçekten on binin e, üzerinde olması gerekiyor.
Asgari ücret ne olması lazım? En kötü sekiz lira olması lazım. Yani şu andaki geçim standartlarına göre veya gıda ürünlerine göre sekiz, sekiz buçuk diye düşünüyorum.
Milyonlarca çalışanı ilgilendiren asgari ücret için toplantılar başladı. Peki beklenti ne? Vatandaş iki bin yirmi üç yılında asgari ücretin ne kadar olmasını istiyor?
Asgari ücret en az on bin lira olmalı. Ben zaten asgari ücretliyim. En az on bin lira olmalı.
Asgari ücreti önemli değil. Enflasyonun düşmesi lazım. O da düşmediği sürece asgari ücret kaç olursa olsun fark etmez yani. Enflasyon önemli.
on bin lira olsun diyorum. Çünkü <laughs> görüyorsunuz her şeyi. Hayat pahalı. Anca geçinebiliyoruz.
sekiz bini geçmez ama insanlara da yetmez yani. Yaşam şartları çok zor şu an. En aşağı on bin üzeri olması gerekir. Yani piyasada çalışan insanım. İnsanları görüyorum yani. İnsanlar çok mağdur ve zor durumda.
En az on bin lira olması gerekiyor. Hani bu şartlarda. Zaten zam olsa bile e, artıyor tekrar fiyatlar.
Bence en az on beş bin olması gerekiyor. Çünkü aynı şeyler pahalı şeyi yani genel anlamda sadece Kütahya'da değil, mesela Antalya'da ev kiraları en az altı bin liradan başlıyormuş şimdi. Yani şu anda asgari ücret ev kirasını karşılayamıyor adam.
Gönül ister ki dokuz dokuz buçuk civarı olsun ama maalesef yani şu an ne diyeceğimi bilmiyorum. Bakıp göreceğiz.